Evet arkadaşlar, şimdi milattan önce bin dört yüz yılında kurulmuş Sardes, yani Lidyalıların merkezindeyiz. Orada da Lidya dönemine kalma bir hatun. Evet arkadaşlar, burası şimdi Gymnasium denen e, halkın yaşayışının olduğu e, bir bölgedeyiz. İşte bu e, ana bina gayet güzel korunmuş. İşte bu bölge, yani e, şurada daha sonra ilk Yahudilerin kurduğu e, bir sinagog var. Onu Amerikalılarla Türk devleti beraber e, restore ediyor şu anda. E, daha sonra tabii e, Roma'nın eline ve daha sonra da Hristiyanların eline geçiyor. Şimdi Hristiyanların eline geçtiği dönemle de ilgili e, meşhur Artemis Tapınağı'na gideceğiz.
Evet, şimdi Artemis Tapınağı'ndayız arkadaşlar. Roma döneminde yapılmış şu arkadaki gördüğünüz küçük bir kilise. Bu kilise Paulus'un İncil'i yazdığı, İncil'in bir kısmını yazdığı Sart bölümü var. Orada Sart bölümünü burada yazdığı söyleniyor. İşte bu tapınak Roma döneminin tapınağı, müthiş kolonlar. Yani Roma'nın şanına şey ve şu ilerideki e, şeyleri görüyor musunuz? İşte ta oralarda da bir takım küçük kiliseler oluşmuş. Onlar işte Meryem Ana Kilisesi falan gibi kiliseler adı haberinde e, söyleniyor. Şimdi bu tapınağın arka kısmında da burası uzunca bir uzuyor. E, yaklaşık bir, bir kilometre kadar e, bölümler var. Efendim, tabii tamamı elde geçirilememiş. Şimdilik bu kadar.